Evet arkadaşlar. Servise gönderdiğimiz Agromot akü sorunlarımız devam ediyor. Takriben 2 ay önce gönderdiğim akü 5-10 günde tamir olacaktı. Sonrasında kısaca özet geçiyorum. Zaten bir önceki videolarıma bakarsanız görürsünüz. 5-10 günde tamir olup gelecekti. Sonrasında inanılmaz uğraşlar, inanılmaz telefonlar, bir türlü sonuç alamadık. Velhasıl kelam 1,5 ay sonra çok şükür en sonunda bir akü, 4 tane akü gönderdiler. %80 iyi durumda olan, %20 kaybı olan 4 tane akü gönderdiler. Ama yine de ben kullanmadım. Akücüye götürüp test ettirdim. Zaten bir önceki videolarımda var. Maalesef 2 tanesinin ölmüş olduğunu söyledi akücü. 2 tanesi çöp dedi. Sonrasında 2 tanesini yeniden Bursa Agromot'la görüşerek yeniden gönderdik. Sonrasında Sürat Kargo Şubesi bir türlü sözde teslim etmemiş, yerine gitmiş, kapıyı açmamışlar, telefonlara cevap vermemişler. Sonra şubede beklemiş. Şimdi de gördüğünüz gibi iade sürecinde diyor. Tamı tamına 10 gün boyunca bu şekilde kaldı. Bir türlü nedenini öğrenemedik. İstanbul Gedikpaşa Şubesi'ni aradık. Sürat Kargo'nun defalarca aradık, sonuç veremediler. En sonunda bugün itibariyle yani 24.11.2025 tarihinde net öğrendik.
2,44, Euro 49,32, Borsa İstanbul Endeksi 10.915.
Akü taşımak yasakmış. 2 defa Sürat Kargo'yla gönderdiğim halde.
Altın gramı 5669, çeyrek altın 9478, tam altın 37.000 seviyelerinde.
Yasak olmasından dolayı iade de olmuyormuş. Direkt imhaya girmiş. 2 tane akümü imha edeceklermiş. Artık daha ne diyeceğimi bilmiyorum. Ayrıca diğer el sağlam denilen akülerimi daha kullanmadım halen ama bakın sağlam akülerde görmüş olduğunuz gibi altına içindeki sıvı artık asit mi oluyor, jel mi oluyor? Kendi kendine akıyor. Yani bunlar da çöp gibi görünüyor.